Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de arkadaşlar dediğim gibi kutu açılımı yapacaktım arkadaşlar. Ve arkadaşlar 7000 kupa oldum arkadaşlar ve kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Mega kutumuz da var arkadaşlar bir tane. Şurada arkadaşlar 2200 tane şeyimiz var da dükkanda yoktu. Bir daha burada biriktirdiğim kutular var arkadaşlar. Şimdi hızlıca kutumuzu açıyorum arkadaşlar. İyi karakter çıkmayacağını biliyorum arkadaşlar. Beklemiyorum karakter. Çünkü arkadaşlar vermiyor Supercell, haksızlık yapıyor. Arkadaşlar içimde çok büyük korku var. Evet. Arkadaşlar içimde çok büyük korku var, çıkmayacak diyor. Ya hadi ya, bir karakter bile vermezsen yuh abi ya. Yani arkadaşlar ben şurada 50 tane kutu açtım, yine vermiyor ya. Ya 3 elmas niye veriyorsun ya? Elmasını istemiyorum ben senin ya. Arkadaşlar mega kutumuzu açıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aa, 3 elmas verdi. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. 14 elmasımız oldu. Arkadaşlar ben belki oyunu bırakırım çünkü karakter çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Siz de gördünüz. Hadi arkadaşlar oranıma bakalım benim. Oranıma bakalım. Karakter oranıma bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Karakter oranım o. Bir destansı savaşı bile gelmedi yani. Ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım şimdi. Rosa'yı yükselteceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rosa'yı yükselttim. 550'de de oluyor. Bunu da yükselteceğim. Darryl arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuları kasmak için Rosa'yı ilk önce 20 rütbe, sonra Bull'u 20 rütbe, sonra Darryl 20 rütbe yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar hatta Mortis 8 rütbe, onu da 10 rütbe yaptım. Poco da aynı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Nita'yı yaptım 15 rütbe. 15 rütbeli bir daha şey yaptım. 8 bit arkadaşlar. 8 bit yükseltelim.
Arkadaşlar. Sonra Brock'u da bir oynadım arkadaşlar biraz. İşte birazcık Carly'yi hiç oynamadım arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar Bo'yu da yapacaktım da oynadım oynadım dedim arkadaşlar düşüyordu, kaybettim. O yüzden ben de daha oynamadım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir karakter verseydi oynardık da vermedi arkadaşlar. Yani Supercell çok büyük haksızlık yapıyor arkadaşlar.